Toprak emektir, berekettir, değerdir. Toprağa değer vererek üreten, ürettikçe sektöre değer kazandıran bir firmayız biz. Biz Olympos Fide'yiz. 1968 yılında başlamış olduğumuz seracılık serüvenimize yılların kazandırdığı tecrübelerimiz ve birikimlerimizle daha iyi hizmet vermek ve kaliteli fide üretimi sağlayabilmek için 2008 yılında Olympos Fide'yi sektöre kazandırdık. 65.000 metrekare arazi üzerine kurulmuş olan modern tesisimizde yılda 80 milyona yakın düz ve aşılı fide üretimi gerçekleştiriyor, müşteri memnuniyetini her şeyden önde tutarak çalışmaya devam ediyoruz. %89'u kadınlardan oluşan 488 personelimizle oldukça geniş kapsamlı iş istihdamı sağlıyoruz. Üretim sürecinden sevkiyat sürecine kadar gerekli tüm hassasiyeti ve ilgiyi gösteren ekibimizle kaliteli fide yetiştirmek için özenle çalışıyoruz. Kaliteli fide, verimin anahtarıdır. Kaliteli fideyi sizlerle buluşturmak için çiftçilerimizin isteği doğrultusunda oluşan siparişler kayda alınır ve üretim sürecimiz başlar. Ekilen tohumlar, çimlenme odasında uygun koşullarda belirli süre bekletilip örtü altına alınır. Aşılama için istenilen seviyeye gelmiş olan anaç ve kalemlerimiz aşı odasına alınır. Belirli açılarla kesilen fideler klipslerle tutturularak birbirine uyumun sağlanması için son teknolojiyle donatılan yoğun bakım ünitelerine alınır. Geçen süre sonucunda hazır olan fideler tekrar örtü altına alınarak teslim tarihine kadar en kaliteli sulama ve gübreleme sistemleriyle sevkiyat için hazır duruma getirilir. Fidelerin size güvenle ulaşmasını sağlayıp Türkiye'nin her köşesine güçlü filomuzla sevkiyatlarımızı gerçekleştiriyoruz. Seranızda, tarlanızda, bahçenizde ve balkonunuzda yetiştirebileceğiniz fideleri Antalya'nın Kumluca ilçesinde üreterek Türkiye'nin her yerine ulaştırıyoruz. Çiftçilerimizin iyi hizmetle kaliteli fideyi temin edebilmeleri için özenle ve emekle çalışıyoruz. Değerlerimiz doğrultusunda kaliteli fidenin adresi Olympos Fide.